Kısmı bu sene tamamlanmış olur. Sadece geçen yıl Adliyenin yanında yapmış olduğumuz Gültepe Şehit Mehmet Selim Kiraz Parkı'ndaki gibi küçük eksikliklerle birlikte bu sene sonunda açmış oluruz. Erzincan yolunu Pazar Pazarı'nın kurulduğu yer şu anda Selçuklu Mahallesi'ndeki Pazar Pazarı'nın kurulduğu alandan Selçuklu Yeşil Camii'nin önüne bağlayacak yeni bir yol açma çalışmamız var. Bir üst geçit yapacağız hızlı tren güzergahının üzerinde. Yani Erzincan yolunu Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı'na, oradan da Buhara Caddesi'ne bağlayacak bir yol proje çalışmamız var.
Sayın Başkanım, Şehit Hamit Kandırlı İlkokulu Müdürü Gazi.
Gelir gelmez Sayın Başkanım hallettiler. Bu bakımdan mahallem adına Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Gerçekten sıkıntıya boğuldu. Keşke altından kalkamayacağımız, planlamada altından kalkamayacağımız İmar Müdürlüğü'ne, Fen İşleri Müdürlüğü'ne ve Bahçe Parklar Müdürlüğü'ne ayrı ayrı
Şehrin doğusuna da, yani bu bölgeye de uygun bir arazi bulduğumuz zaman yapmayı planlıyoruz. Yine mahalleler burada değil ama
Duvar dipleri çökme olmuş. Bunların giderilmesi için teşekkür
Yazıcıoğlu Bulvarı'ndan başlayıp Buhara'ya kadar devam eden bir kanal var. Bizim Süleymaniye Camii'nin arkasından geçiyor.
değil mi? Stadyuma geçiş.
Evet, stadyuma geç.
Oranın bondilinler kırılmış.
Konu açılmışken zabıta müdürümüz de buradaymış.
Belediye yönetimiyle mahalleyi temsil eden kesimleri bir araya getirerek şehri ve mahalleyi konuşalım dedik. Adaylığımız sürecinden itibaren ve 2 yıllık süre boyunca bizden çokça sıkça duyduğunuz yönetim anlayışımız var. Biz hep şunu söyledik: ortak akıl ve istişareyi esas alarak katılımcı, hesap verebilir ve hemşehri odaklı bir yönetim anlayışıyla şehre hizmet edeceğiz dedik. Bu anlayışın sadece kağıt üzerinde kalmaması adına da 2 yıllık süre boyunca Sivas'ta farklı kesimlerle bir araya geldik. Muhtarlarımızla bir araya geldik, esnaflarımızla bir araya geldik, sivil toplum örgütlerimizle bir araya geldik, eğitim camiamızla, öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle bir araya geldik, din görevlilerimizle bir araya geldik, akademisyenlerle, hülasa şehre dair hayalim var, görüşüm var, önerim var, eleştirim var diyen her kesimle şehrimizi, hizmetleri, projelerimizi oturarak, konuşarak, ortak akıl ve istişareyi esas alarak yaptık. Günümüzün yönetim anlayışında en önemli husus hizmet ettiğiniz kesimi yönetime dahil etmek. Yani katılımcılığı sağlayabilmek ve hesap verilebilirlik. Biz de mahalle meclislerinde buna amaçlıyoruz. Sonuçta kamu kaynağı kullanarak bu şehre hizmet ediyoruz sizden aldığımız yetkiyle.
Yapmış olduğumuz hizmetin en iyi şekilde, en doğru ve en önceliğini tespit ederek hizmet etmekte temel misyonumuz. İşte bu toplantılarda, mahallelerimize yönelik yapacağımız toplantılarda bizzat mahallenin nabzını tutan kesimlerden görüş alarak yolumuza devam edelim dedik. Biraz önceki saydığım istişarelerden ziyade de mahallede yapacağımız çalışmalara yol göstermek, doğru ve öncelikli hizmeti tespit etmek, varsa bir eksiklik bizzat mahallede yaşayan hemşerilerimizden öğrenmek adına mahalle meclislerini oluşturduk ve ilk toplantımızda sizlerle yapıyoruz. Kamu idarecilerinin ve yöneticilerinin temel misyonu hizmet ettiği kesimin mutluluğunu esas almaktır. Biz de yapacağımız hizmetlerde neleri yaparsak veya neleri yapmaz isek, ikisi de o kadar önemli. Yaptıklarımız da önemli, yapmamamız gerekenler de önemli. Hemşerilerimiz mutlu olur anlayışıyla yapacağımız hizmetleri sizlerle istişare edip sizlerden görüşünüzü alacağız. Sizler de açık yüreklilikle, hiçbir sınır olmaksızın mahallenize, şehrimize dair görüş ve önerilerinizi, tespit ettiğiniz eksiklikleri ve güzellikleri bizlere aktaracaksınız. Bizler de burada bulunan ekibimiz, müdürlerimiz, başkan yardımcılarımız bugün burada tespit edilen hususları not alacağız, değerlendireceğiz. Bir sonraki toplantıda bunların da yapılmış olduğunu sizlere aktaracağız.
İlk defa mahallenin iç içe, birlikte ve beraberlikte karar verme cihetiyle ilgili sorunları yüz yüze tartışacağız. Ne kadar güzel bir şey. İşte demokrasi. İşte gönül belediyeciliği.
Şehrimizi birlikte yönetiyoruz. Mahalle meclisleri gerçekten güzel bir organizasyon. Umarım bundan sonra daha hazırlıklı, daha planlı bir şekilde geliriz. İçerikte çok haberimiz yoktu. Yalnız söylemek istediklerimizi hemen hemen muhtarımız söyledi. Özellikle Park City beni ilgilendirdiği için öncelikle önceki belediye başkanımız Evet başkanım.
Hocam en çok seni ilgilendiriyor.
Bizim bu çocuklarımız genelde tatillerde, sokaklarda. Bunları sokaklardan kurtarmak için biz sosyal, kültürel faaliyetlerin bir arada yapılacağı böyle kompleksler yapabilir miyiz?
Şimdi aslında o bölgede bizim küçük bir spor salonu var ama küçük, yetmiyor. Yer sorunu olmayan bölgelere sırayla yapıyoruz. İşte bu sene Şeyh Şamil bölgesine, yani şehrin doğu tarafına büyük bir spor kompleksi yapıyoruz. Yüzme havuzu olan, voleybol sahası, basketbol sahası, tenis kortu, yürüyüş yolu, basketbol, tenis kortu, bisiklet yolundan oluşan güzel bir tesisin ihalesini yaptık. İnşallah bu sene başlayacağız. Aynı şekilde şehrin doğusuna da, yani bu bölgeye de uygun bir arazi bulduğumuz zaman yapmayı planlıyoruz.
Bu Yumurtatepe evet güzel başlayacakmış inşallah. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Evim tam Yumurtatepe'nin dibinde.
Oradaki kuşçulardan, köpekçilerden çok rahatsızız. İçki içenler, ipini koparıp oraya gelenler bizi çok rahatsız ediyor. Yani sabırsızlıkla bekliyorum başkanım.
Bu sene bitecek inşallah.
İnşallah hocam, <laughs> çok bekliyoruz onu.